Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yine bu tank olayında bir üst seviyeye çıkarttığımız bir videoyla karşınızdayız. Şimdi bu oyuncu Nemesis arkadaşlar. Biliyorsunuz Kore'de uzun süredir tekli dereceli oynuyor. Chogat orta koridor oynamış. Ben de bunu gördüm. Hemen analizini yapmam lazım dedim. Neden? Çünkü birkaç tane tank orta koridor analizi yaptığımda gördüğümüz şey şuydu. Orta koridor şampiyonlarında maalesef ki tank şampiyonlarını öldürecek özellik özellikle hani böyle bir item bitse bile doğru düzgün yok. Ama üst koridora baktığımızda gerçek hasar vuran şampiyonlar mı dersin? İşte ne bileyim düzenli hasar, mahvolmuş kralın kılıcını alıp düzenli sürekli hasar vuran dövüşçüler mi dersin? Hepsi mevcut. He, bunların bazılarını orta koridorda oynayamaz mısınız Chogat'ı görünce? Mesela Chogat'ı görünce set orta koridor oynayabilirsin tabii ki. Ama burada Chogat'ın sonuçta orta koridor olduğunu net bir şekilde rakip takım bilemez. Ayrıyetten de siz rakibinizi gördükten sonra bu tercihi yapabilirsiniz. Bunu da söylemek istedim. Şimdi Chogat'ın en büyük özelliği dürtülse bile pasifinden gelen can yenilenmesi. Yani siz minyon biçtikçe, minyon biçmeye devam ettikçe diyeyim, ne kadar dürtüldüğünüzün gerçekten bir önemi yok arkadaşlar. O yüzden de kesinlikle ve kesinlikle minyonlara son vuruş yapmaya çok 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 özen göstermeniz gerekiyor. Bakın her kestiği minyondan 20 can dolduran bir şampiyondan bahsediyoruz. Üstüne Doran'ın kalkanı var. Üstüne buradan ikinci şans girmemiş, conditioning girmiş. Gerçi ikinci şans rünü bu şampiyonda biraz böyle şey olmuş olabilir. Yani zaten can yenilenmem çok yüksek. Ahri'nin dürtmesinden de ne olacak deyip ikinci şans girmemiş olabilir. Ama siz diyorsanız ben çok dürtülüyorum. Ne bileyim Azir var karşında mesela. Ekstra oraya ikinci şansta girebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi burada conditioning'in, yani buradaki bu olayın ekstra bir olayı var. Dakika 12'den sonra büyü direnci falan filan geliyor ya. Şimdi yeni tank metasında büyü direnci eşyaları bayağı bir gecikiyor. Çünkü ilk aldığınız eşya hiçbir şekilde büyü direnci de vermiyor, zırh da vermiyor, hiçbir şey vermiyor. O yüzden aslında aldığınız o conditioning eşyası rünü bayağı bir size o konuda yardımcı oluyor diyebilirim. Bu arada hayaletle oynuyor. Sıçrayla değil, hayaletle oynamasının bir sebebi de tank chogat, yetenek gücü chogat değil. Tank olduğu için de rakibine bir şekilde yetişmesi lazım. Yani tutturduğu yeteneklerin etrafında değil, E yeteneğiyle otomatik saldırıların etrafında oynanan bir Chogat'tan bahsedeceğiz bu konuda. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Ahri'nin manası bayağı bir azaldı ama Chogat'ın canı full. Ve bu saatten sonra Ahri o mana havuzuyla bu Chogat'ı öldürme ihtimali maalesef ki yok. Koridoru şimdi önde karşılayabilirsiniz. Hani E yeteneğinizi bastığınızda diğer minyonlara da hasar vurduğunuz için koridoru da hiç fena ittirmiyor şampiyon. Onu da belirtmek istiyorum. Bu arada tank Chogat'ta kesinlikle E yeteneğinizi güçlendiriyorsunuz. Herhangi bir şekilde yok W falan filan asla duymamış olayım.
Evet, koridoru da ittirdi gördüğünüz gibi güzel bir şekilde. Işınlanı da var zaten. Canı full. Birazdan üstüne dönecektir. Bu arada ilk üste döndüğünde aldığı eşya biraz farklı bir eşya. Onu da konuşacağız birazdan. Şimdi burada manası da biraz bitti. Hemen üste dönüşünü sergiliyor. Şimdi katalizör alıyor. Asırlık sopanın alt eşyası bildiğiniz gibi. Ama bu eşya gerçekten erken aşamada can havuzu ve mana havuzu olarak gayet değerli bir eşya. O yüzden hiç fena değil. Yani koridor aşaması için alıyor bu eşyayı. Herhangi bir sebebi yok. He, almasa bir şey olur muydu? Olmazdı gibime geliyor benim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an Binomo'dayız. Binomo'da stokastik taktiğini göstereceğim sizlere. İşlem araçlarına giriyorsunuz. Stokastiğe tıkladınız. Periyodu buradan 10 yapıyoruz. Hızlı yeşil, fazla alımda yeşil, satışta kırmızıyı uyguladık. Şimdi bakalım nasıl bir yol izleyeceğiz. Göreceğiz. Demo hesaptayız bu arada. Demo hesaptan sizlere bir iki kere göstereceğim nasıl yapıldığını. Onun sonrasında şuradan tutarı giriyorsunuz zaten sağ üstten. Ben buradan aşağılardan geldiği için bir düşüş oynamak istiyorum aslında. Ve düşüş oynuyorum. Çünkü hani zaten belli bir dakikadır gerçekten yukarılarda seyreliyormuş. Düşüşümüzü oynadık. 600 TL demo hesabımızda bakalım neyle sonuçlanacak. İzleyelim. Boş zamanlarınızda veya işte vaktinizi değerlendirmek istiyorsanız siz de deneyebilirsiniz. Evet, bayağı güzel bir mum yakaladık orada. Buradan geri dönmesi gerçekten zor diye düşünüyorum ben derken orada bir yeşil mum devam ederse bizim için sıkıntı olabilir. Son saniyeler artık gitme, gitme. Gayet güzel. Biraz aşağı. Hadi biraz aşağı. Hadi biraz aşağı. Gayet güzel bir mum. Biraz daha. Kal orada. Kal orada. Kal orada. Evet, son saniye ve kazandık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sizler için bir kere daha deneyeceğim. 1100 lira oldu. Demo hesap olduğu için buradan hemen şu 1100'ümüzü de tekrardan bakalım artış mı yoksa düşüş mü oynayacağız. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar ben buradan artışı oynuyorum. Az önce kazandığımızda burada artışa koymuş olduk. Bakalım şimdi nasıl sonuçlanacak. Çok güzel bir yeşil mum geldi orada. Devam devam. Yeşilden devam. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu da kazandık. Gayet güzel bir şekilde demo hesaplarımızı bu şekilde şey yaptığımıza göre, gösterdiğimize göre nasıl oynandığını, onun devamında para eklemek isterseniz para ekleme yerini göstereceğim sizlere. Sağ üstten para ekle dediğinizde karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. İsterseniz buradan da para yükleyebilirsiniz. Geçelim videomuza. Bu arada Ahri'nin ışınlanı yok. Üste döndüğü için burada hemen minyonu yiyor. Bu arada minyonu yediğiniz veya canavarları yediğiniz durumlar gerçekten çok değerli. Ejder, baron falan onu yersin eyvallah. Ama orman kampıdır, işte minyondur falan filan bunları yediğiniz zamanlarda kesinlikle ve kesinlikle şuna dikkat edin. Hani rakibiniz belli bir süre size bulaşmayacaktır. Hatta yapabiliyorsanız rakibinizin görmediği bir yerde ulti kullanın ki rakibiniz ultinizin olup olmadığını bilmesin. Çünkü ultinizin olmadığı takdirde birebir de gücünüz bayağı bir düşüyor. O yüzden de rakip sizi sıkıntıya sokabilir derken Burada Lee Sin'den bir baskın yedi. Burada hayaletini de bastı ama buradan çıkmak bayağı zor olacaktır. Lee Sin'in Q'sunu dodge'ladığı için buradan büyük bir ihtimalle çıkacaktır diye düşünüyorum. Orada Lee Sin'e de bir Q çarptı. Oy, Viego'dan çok iyi oyun ama hasar yeterli değil. Orada Ahri, pardon özür diliyorum, Lee Sin skoru almayı başarıyor. Ya Viego orada hasarım yeter diye biraz agresif oynadı ama hani hasar yetmeyince dönüş hasarında direkt olarak düşmüş oldu. Bu arada 28 can geliyor kestiği her minyondan. O da gayet iyi bir seviye. İşte bakın, Cho'Gath'ın sıkıntıya düştüğü durumlar bu durumlar. Minyonlara yaklaştırmıyor rakip şu an. Minyonlara yaklaşamadığı takdirde de minyon kesemeyeceği için bayağı bir sıkıntı olmuş oluyor. Bunlar çok değerli. O E yeteneğin dodge'ı da orada herhangi bir sıkıntı yaşamayacaktır bu dakikadan sonra. Bu minyonları da kestikten sonra. <clears throat> Onu da yiyebilir aslında. Yemedi. Yemekten vazgeçti. Bence yese de olurdu. Fena değil. Rakibi... O bir dakika, yalnız kamp kurmuş Ahri orada. Bakalım burada bir şeyler deneyecek mi? Bir sonraki E yeteneği geldiğinde tüm minyon dalgasını çok rahat ittirecektir. Aynen öyle. Ejderi yemeye gidiyor şimdi. Şimdi ejderi yediğiniz zaman biliyorsunuz ki şampiyon yemiş gibi oluyorsunuz. Hani minyon gibi falan değil. O yüzden ejderdir, barondur. Yemeniz için çok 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 iyi, haberiniz olsun. Şimdi üste döndükten sonra sadece bu şampiyonun canına bakacağız arkadaşlar. Can havuzuna, tamam mı? Başka hiçbir şeye bakmamıza gerçekten gerek yok. Üste dönüyor. Eşyalarını aldı. Bakın dakika daha 8'de 2000 canı olan bir şampiyondan bahsediyoruz. Şimdi bu şampiyonu Ahri gibi bir şampiyonla nasıl öldüreceksiniz abi birebir de? Öldürme ihtimaliniz yok. E şimdi koridoru ittirmeniz lazım değil mi? Koridoru ittirmek için bir şekilde koridorda üstünlük sağlamanız lazım. Ya da tüm yeteneklerinizi minyonlara atacaksınız ama rakibinizin de o kadar basit bir hani şeyi yok. Rakibinizin de dürtme gücü gayet iyi bir durumda. E böyle baktığınız zaman da sonuç ne oluyor? Yani ne koridoru ittirebiliyor Ahri, ne bir şey yapabiliyor. Biraz dürtüldü. Minyon kesince her türlü rahat edecektir. Oo, ultisini kullandı yalnız, sıkıntıya girebilir. Doğu W'yu da kaçırdı burada. Bakalım Ahri. Aa! Ahri Q'ya sıçra atsa diyeceğim. Sıçrası yok. Ahri bu arada ultisiyle çok yakında oynadı. Bence Ahri burada hani ultisiyle Cho'Gath'ın içine girmemiş olsa bence skoru kesinlikle ve kesinlikle alabilirdi. Çok kötü bir oyun. Bakalım burada Aatrox'u yakaladılar şimdi Sejuani'nin kitle kontrolüyle beraber. Aatrox'u yaşayacak mı? Arka tarafta Viego düştü. Aatrox yaşamaya devam ediyor. Yok, yaşayamadı. Lee Sin'le Cho'Gath'ın bir kapışmasını göreceğiz. Bakalım hayaletini de bastı. Bayağı hasar vuruyor bu arada. E yeteneği gelirse düşürebilir. Q'sunu kullandı, kaçırdı. E yeteneği geldi ve burada skoru almayı başarıyor. Yani şu an 9. seviye oldu ve Ahri'yi de yediği için şampiyon yeme olayı bayağı iyi bir duruma gelmiş durumda. Şimdi çelik yürek miydi? Çelik yelek miydi? O eşyanın alt eşyalarının hepsini aldı. Şimdi 2700 cana ulaştı. Daha dakika 10'da arkadaşlar. Daha bir tane de ultisi birazdan geliyor. İsterse onu da kullanabilir.
Bu şampiyon seviye atlayacak, bakın 7 2800'e çıktı. Birazdan seviye atlayacak. Oradan can havuzu gelecek falan filan derken bu Ahri'nin maalesef ki bu Cho'Gath'ı öldürme ihtimali söz konusu bile değil arkadaşlar. Evet, burada Ahri'yi yakaladı. Hop, bir Q daha geldi. O tutsa büyük ihtimal skor gelirdi diye düşünüyorum. Daha doğrusu sıçrası olmasa skor gelirdi. Ve burada Cho'Gath'ın gücünü bu saatten sonra görüyorsunuz. Bakın tüm olay burada başlıyor. Şimdi siz herhangi bir yani Ahri ile 3-0 oynayabilirsiniz. Ama Ahri ile 3-0 oynadığınızda hata payı mevcut abi. Hani gidip yanlış bir yerde yanlış bir şey yapabilirsin. Sıkıntıya girebilir falan. Ama burada bu Cho'Gath'la hata payı çok düşük. Niye? Abi şampiyonun 2900 canı var. 2900. Evet, şimdi burada Cho'Gath'ın dediğim gibi hata payı inanılmaz düşük abi. Hata payı inanılmaz düşük olduğu için de hani oyunu kazanma ihtimaliniz, eğer bir iki tane böyle insan <laughs> varsa takımınızda kesinlikle kazanmanız çok daha kolay oluyor diyebilirim. Ya kazanmanız kolay oluyor yanlış bir cümle olabilir. Yani sizin oyundaki işlevselliğiniz her zaman daha fazla olabiliyor bu tarz durumlarda. Onu belirtmek istiyorum. Şimdi üste dönüyor. 3000 can dakika 12'de 3060 oldu. Daha aldığı eşyadan hiç mi hiç yük kazanmamış durumda. Ve bu yükleri kazanmaya başladığında olacaklardan yani gerçekten merak ediyorum olacakları. Daha minyonları da az yedi. Hani minyon konusunda da yemek konusunda yine ejdere gidiyor mesela. Burada ejderi yine yiyecek büyük bir ihtimalle. Yani minyonları daha en az yedi. Bakayım şöyle bir. Nereden gözüküyor? Şurada. Minyon 2 tane yemiş. Ejder 2 tane, şampiyon bir tane. Daha 4 tane minyon yeme hakkı var. Yani dümdüz böyle hiçbir şey yapmasa minyonları yiyecek. Gerçekten çok çok iyi bir Cho'Gath maçı izliyoruz bu durumda. Evet, Ahri artık Liandry'yi bitirmiş. Liandry'yi bitirdiği için biraz daha fazla hasar konusunda şey yapabilir ama tabii ki de bu Cho'Gath'ı öldürmesi mümkün değil şu an birebir de. Bana kalsa Lee Sin'le beraber de öldürmesi mümkün değil. 3200 canlı dakika 13'teki bir şampiyonu maalesef. Özellikle şimdi birazdan ufak tefek böyle büyü dirençleri falan da alabilir. Onları aldıktan sonra zaten herhangi bir şekilde şey yok. Bu arada rakip ormanı baya baya çalıyor fark ettiyseniz. Çünkü rakip ormanı kestiği zaman da can kazanıyor. Oradan kaybettiği ufak canları da burada her türlü kazanıyor. 1 milyondan 38 can kazanıyor. 3600 cana da az önceki yediği büyük orman kampından sonra 3600 cana da ulaştı. Hayatımda net şekilde söylüyorum, Sion'u gördüm. Çok canı oluyor falan. Dakika 14'te ben hiç yükü yok daha itemin. 3600 canlı bir şampiyon ben hayatımda görmedim arkadaşlar. Bir de şöyle bir durum var. E yeteneğinin hasarı her geçen dakika artıyor. Şimdi hani bunların hepsini bir de hayalet girmiş adam. Zaten bunları düşünüp hayalet giriyor. Tahrip rünü var bu adamın. Tahrip rünü patlattığında dakika 14'te vuracağı hasar ortada. Gördüğünüz gibi. Hop şuradan eşyasını da rününü de kazanıyor. Bakalım orada Ahri'yi düşürecek mi? Bayağı bir tankladı Chogat ama yeterli olmuyor. 34 can da oradan kazandı ekstra. Hemen orta koridora döndü. Kaç mana kazanıyor bu arada? 6 mana kazanıyor. Şu an kestiği her minyonda. O da fena değil. E yeteneğinin manasını bile kazansa yani yeterlidir diye düşünüyorum. Bir tane daha minyon yedi gördüğünüz gibi. Üstüne dönüşünü sergiliyor şu an. 3900 cana ulaştı ve büyü direncini aldı. Şimdi bu büyü direncini de aldığı için yani baya baya artık işler zorlanacak. Dakika 16'da 4100 cana geldik. Şu an yan koridorda kazanamayacağı durum yok diye düşünüyorum. Zaten yakıncı bir şampiyona karşı oynaması da onun için her zaman daha iyi. Hayaletinde burada kullandığı ultisinin olmaması burada biraz sıkıntı. Onu belirtmek istiyorum. Ultisi olsa şu an çoktan birisini öldürebilirdi diye düşünüyorum ben. Ahri de yan taraftan geliyor. Ultisine bir saniye var. Bakalım orada Lee Sin'i ham yaptı. Ultisi daha erken olsa, daha önce olmuş olsaydı kesinlikle skor gelirdi. Ama şunu söylemek istiyorum. Evet, burada Aatrox'a gitti skor. Ama üst koridorda Viego bir şeyler yapmaya çalışıyor kendince. Hani burada ölmesi kötü ama genele baktığımızda kazandığı ründeki can da var. Oradaki can havuzu. Tabii ki bu ne kadar değerli olmasa da olur. Oo, yalnız Varus da yakalanmış. Şu an rakip takım biraz üstünlük sergilemiş durumda gibi gözüküyor. Orman tarafı dışında Aatrox falan bayağı güçlenmiş. Şundan bahsediyordum ben. Chogat öldü evet ama yan taraflardan bir şeyler çıkartırlar mı diye bakıyordum ama maalesef takımındaki hiç kimse hiçbir şey çıkartmamış. Çünkü burada kazandığı bu eşya yükünden hani çok da kötü olmuyor aslında savaşmaları. Bakın burada yine bir savaş çıkıyor. Oradan da bir yük kazanacak. Bu arada yiyebilir rakibini ama yiyemedi. Orada Aatrox ölecektir. Aynen öyle. Sıçrasını atmasına rağmen burada düşüyor. Şimdi koridoru ittirecek. Ultisini bu sefer kullanmıyor fark ettiyseniz minyona falan. Bence şu saatten sonra hani eğer rakipte böyle herkes ölüyse falan kullanması okey. Onun dışında kullanmasa daha iyi olabilir. Çünkü rakibin geldiği zaman ultisinin gerçek hasarına bakalım. 767 gerçek hasar arkadaşlar. Yani herhangi bir şekilde buradan ekstra hasar geliyor 400. Mantıken düşündüğümüz zaman şu an eşya pasifini patlatıp yediği zaman Nami'yi öldürebilecek durumda mesela. Belki Lucian'ı bile öyle. Bakalım Lucian'ın kaç canı var? 1400 canı var. Neredeyse Lucian'ı bile tek hamlede yiyebilecek bir durumda. Daha 16. seviyede olmadı bu şampiyon. Onu da tekrardan belirtmek istiyorum. Baya baya büyüdü şampiyon şu an. Ya gördüğüm en büyük çogatlardan bir tanesi de aynı zamanda Nami'yi yakaladılar yan tarafta. Nami direkt olarak düşüyor zaten. Karma orada Lucian'ı kovalıyor. Lucian'ı yakaladı. Lucian'ı da düşürüyorlar. Arka taraflardan Ahri kaçmaya çalışıyor ama Ahri'yi de yakalayacaktır diye düşünüyorum ben. Chogat bakalım. Oo, orada Sejuani düştü büyük ihtimalle Liandry'e. Ölmedi. Oo. Burada eşya pasifini almak istiyor. Ama Ahri'nin W'su var tabii ki. Eşya pasifini almak istediği için bu Ahri buralardan maalesef ki kaçmayı başaracak arkadaşlar.
Yani Red ölüyor yani. Kaçmayı başaracak derken. Kırmızı güçlendirme ölüyor. Bu arada orada kayacılları da yedi. 5000 cana ulaştı. Harika bir Chogat izletiyor bize Nemesis. Bu arada şunu söyleyeceğim. Chogat'la 1v5 olayını çok denemeyin. Yani Chogat hantal bir şampiyon. Hantal bir şampiyon olduğu için de 1'e 5 yani tek başınıza herkesi öldürebileceğiniz bir şampiyon olmayabiliyor. Çünkü kayıtlanabiliyorsunuz. Takımınızla oynamanız sizin için çoğu dönemde, çoğu durumda çok daha iyi arkadaşlar. Bu arada Demonic Embrace yani uğursuz koruma eşyasını tercih ediyor. Çünkü canı çok fazla. Canı çok fazla olduğu için yetenek gücü havuzu oradan iyi gelecektir. Ayrıyetten de Chogat yetenek gücüne de bağlı bir şampiyon hepinizin bildiği gibi. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle uğursuz koruma eşyası çok çok iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ben burada ultisini üst koridoru kullanması biraz kötü olmuş olabilir. Şimdi burada bakalım savaşacak mı? Buradan çıkmaya çalışıyor ama Ahri'ye bir vurursa eşya pasifi patlayacak. Orada Lee Sin'i yakalıyor. Lee Sin'i direkt olarak düşürmeyi başardı. Bakalım şimdi Chogat'la da kapışacak mı? E yeteneğini biraz bekleyebilir. E yeteneği geldikten sonra orayı kazanabilirler. Ahri'yi bir tane daha vurursa eşya pasif patlayacak. Onu da düşürdü. Orada arka tarafta yani bilmiyorum da takım arkadaşları direkt olarak ölmese şu Chogat direkt taşır yani. Gerçekten bayağı garip. Şu Sejuani ne yapıyor? Oo. Sejuani'nin çok güzel bir trolü oldu burada. Bu arada 280 can kazanmış eşyadan. O sınırsız güçlenmeye devam ediyor. Chogat'ın ultisinden rakibi yedikçe, ejder aldıkça, baron aldıkça güçlenmeye devam ediyor can havuzu. Kesinlikle ve kesinlikle yani sınırsız bir güçlenme gibi düşünebilirsiniz. 5600 can ve şunu söyleyebilirim. Rakipte mahvolmuş kralın kılıcı alabilecek bir şampiyon yok. Mahvolmuş kralın kılıcı alamadığı takdirde de evet Dominik alabilir Lucian. Dominik iyi bir şey. Onda da gitmiş kolektör almış adam. Yani aslında şu an rakibin eşya dizilimlerine baktığım zaman bu Chogat ölümsüz diyebilirim arkadaşlar. He, atıyorum karşıda mahvolmuş kralın kılıcı olan bir Viego, bir Yone vesaire olsa bu şampiyonun ölme ihtimali çok daha yüksek. O zaman da zor bu arada. O zaman da zor ama daha yüksek diyelim. O yüzden şu anki eşya diziliminde rakipteki bu eşyalar maalesef bu Chogat'ı öldürebilecek seviyede değil derken Lucian'ı %70 candan yediğini görüyoruz. Evet, Chogat'ın da tanklığı zaten ortada. Hemen oradan Baron'a doğru gidiyorlar. Baron'da o ejder varmış, ejder ruhu. Oraya dönecekler birden. Orada Aatrox'u yakaladılar. Aatrox'u düşürebilecekler mi? Bakalım, Aatrox sıçrayla kaçıyor ve buradan ejdere çok rahat bir şekilde döneceklerdir diyorum. Aatrox ne yapıyor Aatrox? Oy, bayağı vurdu lan Aatrox ama yeterli değil. Çünkü Viego da bayağı güçlü. O yüzden yeterli olmuyor Aatrox'un çabaları. Şu an Lucian inanılmaz geride abi. Yani öyle böyle değil.
Ahri Banshee almış. Ahri Banshee Liandry. Tamam, Liandry eyvallah ama Banshee'yi de aldığı için buradan maalesef ki herhangi bir şekilde <laughs> rakibini öldürme ihtimali yok o eşyalarla. 6000 cana da yaklaştık arkadaşlar. Uğursuz korumada geldi mi? Yok, daha gelmemiş. Bu arada Swiftness çizmesini almış. Bu çizmeyi almasının sebebi rakibe sürekli yaklaşmak istemesi arkadaşlar. O yüzden de yani sürekli yaklaşacak, daha hızlı koşacak, yavaşlatmalardan daha az etkilenecek. O yüzden Chogat gibi hantal, rakibe yaklaşması gereken bir şampiyon oynuyorsanız mesela Baus'ta Sion'a bu eşyayı alıyor çoğu zaman, biliyorsunuzdur. O yüzden gerekli diye düşünüyorum ben. Ultisinin hasarına bakmak istiyorum. 900 olmuş arkadaşlar. Gerçek hasar 900 vuran bir Chogat'tan bahsediyoruz. Şu an gayet iyi bir durumda. Bu arada Baron'a 1600 vuruyor. Onu da söyleyelim. Şampiyonu o kadar vuruyor. Baron'un da 7 burada 6136 can. Yani söyleyecek bir şey yok. Hemen orada bir otomatik saldırı. Ah, orada eşya pasifini patlatamadı maalesef ki. Ahri de ultisini kaçmak için kullanıyor. Tamamen Aatrox yan tarafta kalmış ama Chogat kovalamaya devam ediyor. Orada Ahri'ye bir otomatik saldırıyı patlattı. Lucian'ı yakalayacak mı bakalım. Hayaletiyle beraber o nasıl bir hasar? Nami'yi de yakaladı bakalım. Nami'yi düşürebilecek mi? Nami'ye de patlattı orada eşya pasifini. O nasıl bir hasar? Lucian'a E yeteneğiyle otomatik saldırıyla hani attığı hasarı kendiniz gördünüz arkadaşlar. %50 vurdu resmen. Mesela ultisi olsa direkt olarak ultisini kullanıp direkt öldürebilirdi rakibini. E yeteneğini vurup hani pasif vurup ultiyi patlatıp direkt olarak düşürebilirdi rakibini. Ve burada 951 yükle 6200 canla bu oyunu bitiriyor. Şimdi bakın, dakika 25'te 6200 canımız olması önemli değil. Önemli olan dakika 10'da olan 7000 2800 can. Dakika 10'da 2800 can ulaştığın zaman seni öldüremiyorlar. Seni öldüremedikleri için de sen oyuna hükmediyorsun. Ondan sonra da bu snowball oluyor. Kartopu etkisi oluyor. Böyle bir sonuç elde etmiş oluyor arkadaşlar. 14 yüklü bir Chogat bence gayet etkili bir oyun. Bu yeni eşyayı da iyi kullanan bir Chogat'tan bahsediyoruz diyebilirim. Bugünlük bizden bu kadar. İyi ki varsınız, cansınız. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.